Bir baba neden 5 yaşındaki oğlunu açıklama yapmadan terk eder, gece karanlığında duman gibi kaybolur? Bu soru Yusuf'u 15 yıldır takip ediyor. Şimdi, öğrenmek üzere olduğunuz şey, terk edilme, fedakarlık ve baba sevgisi hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi sorgulayacak. Çünkü bazen ayrılmak gerçekten koruyabilmenin tek yoludur. Konya'nın eski mahallesinde, taş döşeli dar sokakların sonunda, Yusuf annesinin işlediği örtülerin arasında oturmuş, mühendislik kitabının sayfalarını çeviriyordu ama gözleri kelimeleri görmüyordu. Pencereden süzülen akşam ezanının sesi, her zaman yaptığı gibi içini buruyordu. 20 yaşına gelmişti ve hala babasının yüzünü net hatırlayamıyordu. Sadece bir his kalıyordu içinde. Sıcak eller, derin bir ses, sonra hiçlik. "Yusuf, çayını getirdim," dedi annesi Ayşe, elinde ince belli bardakla içeri girerken. Yüzündeki çizgiler son günlerde derinleşmişti. Büyük baba Hasan'ın ölümü hepsini sarsmıştı. "Yarın mezarlığa gidecek misin?" "Gideceğim anne." Yusuf kitabını kapadı ve pencereden Mevlana Müzesi'nin yeşil kubbesine baktı. Bu şehir mistisizm ve aşk şehri olarak bilinirdi ama onun için sadece acı ve kayıp şehriydi. "Sen istersen benimle gelme. Biliyorum zor senin için." Ayşe oğlunun omzuna dokundu. Elleri hep soğuktu. Sanki vücudundaki tüm sıcaklığı yıllar önce kaybetmişti. "Babam iyi bir adamdı. Her şeye rağmen bizi bırakmadı." Sözleri havada asılı kaldı ve Yusuf annesinin asıl ne demek istediğini anladı. Büyük babası kalmıştı, babası gitmişti. Ertesi gün mezarlığın demir kapısından içeri girdiğinde sonbahar yaprakları ayaklarının altında hışırdıyordu. Konya'nın eski mezarlığı, asırlık anıtların ve yıpranmış mezar taşlarının sessiz tanıklarıyla doluydu. Güneş bulutların arasından sızıyor, her şeye altın bir ton veriyordu. Büyük babasının yeni mezarı toprağı henüz taze, diğerlerinden daha koyu görünüyordu. Yusuf diz çöküp Fatiha okumaya başladı. Kelimeleri ezbere biliyordu ama anlamlarını hiç düşünmemişti. Belki de düşünmek istemiyordu. İbadet etmek, babasının gittiği günden beri içinde büyüyen boşluğu dolduramıyordu. "Senin için dua etmek güzel bir şey," dedi arkasından bir ses, derin ve sakin. "Ama belki de ölüler değil, yaşayanlar için daha fazla dua etmeliyiz." Yusuf başını kaldırdı. Karşısında yaşlı bir derviş duruyordu. Kahverengi yün cübbesi yıpranmış, sarığı eski kumaştan ama gözleri, gözleri her şeyi görüyormuş gibi parlıyordu. Yusuf'un içine bakıyordu, ruhunun en derin köşelerine. "Sizi tanımıyorum," dedi Yusuf ayağa kalkarken. Derviş gülümsedi ama gözlerinde derin bir hüzün vardı. "Ama ben seni tanıyorum Yusuf, Mehmet'in oğlu. 5 yaşındayken babası giden çocuk." Elini uzattı ve Yusuf'un elini tuttu. Eli sıcaktı, neredeyse yakıyordu. "Baban seni terk etmedi evladım, onu ben gönderdim.
Yusuf'un eli titredi. Dervişin sıcak avucundan kurtulmaya çalıştı ama yaşlı adam sıkı tutuyordu. Sanki bırakırsa Yusuf parçalara ayrılacakmış gibi. "Ne dediğinizi anlamıyorum," dedi Yusuf, sesi boğuklaşmıştı. Kalbi göğsünde çılgınca atıyordu. 15 yıldır bu adamı hayal etmişti. Babasını götüren kişiyi, onu onlardan çalan canavarı. Ama karşısında duran sadece yaşlı, yorgun bir dervişti. "Anlamıyorsun çünkü tüm hikayeyi bilmiyorsun." Derviş Süleyman elini bıraktı ama Yusuf'un gözlerinden ayırmadı bakışlarını. "Ama bilmelisin, babam bunu isterdi. Babam," Yusuf'un sesi öfkeyle doldu, 15 yıllık bastırılmış acı yüzeye çıkıyordu. "Babam bir kalleşti, bizi o gece bıraktı ve bir daha dönmedi. Annem her gece ağladı. Dedem beni büyütmek zorunda kaldı çünkü o adam sorumluluğunu yerine getirmedi. Mehmet'i öyle tanımış olmam beni üzüyor." Dervişin gözlerinde yaşlar parladı. O bu dünyanın gördüğü en cesur, en fedakar insanlardan biriydi. Ve evet, onu ben gönderdim. Ama o gitmek zorundaydı, senin için. Yusuf geriye doğru sendeledi. Mezar taşları etrafında dönüyormuş gibi hissetti. Benim için mi? Beni terk etmek benim içindi mi? Evet. Derviş cübbesinin içinden sararmış bir zarf çıkardı. Bu senin babanın yazdığı mektup. Gittiği gece yazdı. Ama onu sana verebilmem için önce hazır olmalısın. Tüm gerçeği duymalısın. Yusuf zarfa baktı. Babasının el yazısı olabilir miydi? 15 yıldır aradığı cevaplar o zarfın içinde miydi? "Şarlatan," diye fısıldadı ama sesi inanç taşımıyordu. "Siz sadece acımı istismar eden bir dolandırıcısınız. Öyle olsaydım, şu ana kadar senden para istemiş olurdum." Derviş zarfı geri cübbesine koydu. "Ama ben para istemiyorum Yusuf. Sadece 3 gün istiyorum. Benimle gel, babının izinden yürü. Gittiği yerleri gör, yaptığı işleri öğren. Sonra bu mektubu okursun ve her şeyi anlarsın. Neden inanayım size?" Derviş gülümsedi ve şarkı söylemeye başladı. Alçak sesle, neredeyse fısıltıyla, "Uyu yavrum uyu, babam savaşa gider, kurtlar değil kuzular onun yoluna çıkar." Yusuf'un nefesi kesildi. Bu ninni, bu sadece babasının bildiği ninniydi. Annesine bile söylememişti. Karanlık gecelerde, küçük Yusuf kabus gördüğünde, babası bu ninniyi söylerdi. Nereden biliyorsunuz bunu? Çünkü Mehmet son gece bana anlattı. Sana nasıl bu ninniyi söylediğini, nasıl saçlarını okşadığını, nasıl alnından öptüğünü anlattı. Ve ağladı Yusuf. Senin için ağladı. Ama gitmek zorundaydı. Çünkü eğer kalırsa sen ölecektin. Yusuf'un dizleri büküldü. Yere çöktü. Mezar taşının yanına. Yalan söylüyorsunuz, bu olamaz. 3 gün, dedi derviş yumuşakça. Sadece 3 gün ver bana. Sonra istersen geri gel ve beni bir daha asla görme. Ama eğer gerçeği öğrenmek istiyorsan, yarın sabah Mevlana Müzesi'nin önünde buluşalım. Yolculuk orada başlayacak.
Derviş Süleyman döndü ve yavaşça uzaklaştı, sarı yaprakların arasında kaybolana kadar. Yusuf orada kaldı, büyük babasının mezarı başında, gözyaşları toprağa düşerken, 15 yıllık kesinliği ilk kez sarsılmıştı. Yusuf o gece uyuyamadı, tavanı seyretti. Dervişin sözleri kafasında dönüp dururken, eğer kalırsa sen ölecektin. Ne anlama geliyordu bu? Bir baba nasıl oğlunu bırakarak onu koruyabilirdi? Mantıksızdı ama o ninni, o lanet olası ninni. Kimse onu bilemezdi. Kimse. Sabah olduğunda Yusuf annesine ne söyleyeceğini bilmiyordu. Ayşe mutfakta çay demliyordu. Her zamanki gibi sessizdi. Yıllar onu sessiz bir kadına dönüştürmüştü. Eskiden şarkı söylerdi, Yusuf hatırlıyordu. Şimdi sadece işler ve sessizce yaşardı. "Anne," dedi Yusuf, sesinde kararsızlık vardı. "Dün mezarlıkta bir derviş gördüm." Ayşe'nin eli titredi. Çay bardağı neredeyse elinden düşecekti. "Derviş mi?" Babamı tanıdığını söyledi. Onun hakkında şeyler biliyordu. İmkansız şeyler. Ayşe mutfak tezgahına yaslandı. Arkası Yusuf'a dönüktü. Omuzları titriyordu. "Yusuf, lütfen, geçmişi karıştırma. Baban gitti. Bu kadar. Daha fazlasını bilmeye ihtiyacın yok. Ama ya gitmek zorundaysa, ya bir sebebi olduysa?" Oldu. Ayşe döndü. Yüzü yaşlarla doluydu. Yusuf annesini yıllardır böyle ağlarken görmemişti. Bir sebebi oldu ve onu öldürdü. Mehmet iyi bir adamdı Yusuf. Çok iyi. Belki de çok iyi. İnsanlar onu kullandı, onun sevgisini, inancını kullandılar. Ve sonunda onu bizden aldılar. Kim aldı anne? Derviş mi? Ayşe gözlerini sildi. Bilmiyorum. O gece sadece dedi ki, gitmeliyim Ayşe. Eğer kalırsam Yusuf'u kaybederiz. Anlamadım ne demek istediğini. Onu tutmaya çalıştım ama gitti ve bir daha geri gelmedi. Yusuf kalbi parçalanırcasına annesine sarıldı. İlk kez anlıyordu. Annesi de cevaplar arıyordu. 15 yıldır ikisi de karanlıkta yaşıyordu. Öğleden sonra Yusuf Mevlana Müzesi'nin önünde duruyordu. Turistler etrafında dolaşıyor, fotoğraflar çekiyordu. Derviş Süleyman orada, bir ağacın altında oturmuş, gözleri kapalı dua ediyordu. Yusuf ona doğru yürüdü, her adımda içindeki şüphe ve umut savaşıyordu. "Geldin," dedi derviş gözlerini açmadan.
Geldim. Ama bu sadece 3 gün. Eğer beni kandırıyorsanız, seni kandırmıyorum. Derviş ayağa kalktı ve yola doğru başını çevirdi. İlk durak Beyşehir. Oradan başlayacağız. Baban orada bir okul inşa etti. Yolculuk boyunca derviş hikayeler anlattı. Mehmet'in köylere nasıl gittiğini, insanlara nasıl yardım ettiğini, hasta çocukları nasıl iyileştirdiğini anlattı. Yusuf dinledi ama inanmadı.
Kulağa çok mükemmel geliyordu, çok ideal. Beyşehir'e vardıklarında küçük bir okul binasının önünde durdular. Yaşlı bir kadın bahçede çiçek suluyordu. Derviş ona doğru yürüdü. Fatma teyze, selam. Kadın başını kaldırdı ve yüzü aydınlandı. Süleyman Derviş, hoş geldin. Sonra Yusuf'a baktı ve eli ağzına gitti. Ya Allah, bu çocuk, bu çocuk Mehmet Ağa'nın oğlu değil mi? Yusuf dondu. Beni nasıl tanırsınız? Tanımaz mıyım? Babanın gözleri var sende. O gözler 15 yıl önce bu okulu inşa etti. Köyümüzde çocuklar okuyamıyordu. Mehmet Ağa geldi, parasını verdi, elini taşa sürdü, okulu yaptı. Şimdi köyümüzden üniversiteye giden çocuklar var. Kadın Yusuf'un ellerini tuttu. Baban bir azizdi evladım, bir aziz. Yusuf gözlerinden yaşlar akarken kadına baktı. Bu gerçek miydi? Babası gerçekten böyle şeyler yapmış mıydı? Ve eğer öyleyse neden gitmişti? İkinci gün Aksaray'a gittiler. Derviş Süleyman bir köyün girişinde durdu, kuyunun başında. Köy çocukları etraflarında toplandı, meraklı gözlerle bakıyorlardı. Yaşlı bir adam elinde baston, yavaşça yaklaştı. Yüzü güneşten bronzlaşmış, elleri toprağın izlerini taşıyordu. Bu kuyu, dedi derviş, suya bakarak, 14 yıl önce yoktu. Köy susuzluktan ölüyordu. Hayvanlar telef oluyordu, ekinler kuruyordu. İnsanlar kilometre yürüyerek başka köylerden su getiriyordu. Yaşlı adam yanlarına geldi. Mehmet Ağa'yı hatırlıyorum, dedi. Sesi çatlamıştı. Geldi buraya. Hiçbir şey istemeden. Sadece dedi ki, bu köyde su olmalı. Kendi parasıyla jeolog getirtti, kuyuyu kazdırdı. 3 ay burada kaldı, bizimle çalıştı. Elleri yaralar içindeydi ama şikayet etmedi. Adam Yusuf'a döndü. Sen onun oğlu musun? Yusuf sadece başını sallayabildi. Boğazı düğümlenmişti. Baban son gün bana dedi ki, eğer bir gün oğlum buraya gelirse ona söyle, her damla su onun için. O zamanlar ne demek istediğini anlamamıştım. Yaşlı adamın gözleri doldu. Şimdi anlıyorum. Baban seni düşünerek, senin için yaşayarak bu kuyuyu kazdı. Yusuf kuyuya yaklaştı. Derinliğine baktı. Kendi yansımasını gördü suyun yüzeyinde. Ama bir anlığına sanki babasını görüyormuş gibi hissetti. Terlemiş yüzü, kararlı bakışları, eller çalışmaktan nasırlı. Neden? Diye fısıldadı. Neden kendi oğlunu bırakıp yabancılar için çalıştı? Çünkü, dedi derviş arkasından, senin geleceğini inşa ediyordu. Ama bunu anlamak için daha derine bakmalısın. Üçüncü günün akşamı, dağlarda bir tekkeye vardılar. Eski taş binalar çam ağaçlarının arasında saklanıyordu. Burası sessizdi, dünyadan kopuktu. Derviş Yusuf'u içeri götürdü, loş bir odaya.
Duvarlar eski halılarla kaplıydı. Ortada bir minder vardı. "Burası," dedi derviş oturarak, "babamın son kez dua ettiği yer. Gittiği gece buraya geldi. Bütün gece ibadet etti. Ve ben onu izledim. Nasıl ağladığını gördüm. Siz," Yusuf'un sesi titriyordu, "siz onu nasıl gönderebildiniz? Eğer ağladığını gördüyseniz, nasıl?" Derviş Süleyman derin bir nefes aldı. "Çünkü ben bir rüya gördüm Yusuf, bir ilahi rüya. O rüyada gördüm ki, yakında bu topraklara bir felaket gelecek. Salgın, kıtlık, sel, hepsi birden, yüzlerce insan ölecek. Ve gördüm ki, eğer biri gidip bu köyleri hazırlamazsa, onları uyarmazsa, yapı inşa etmezse, hepsi yok olacak. Ama neden babam, neden başka biri değil? Çünkü rüyada onun yüzünü gördüm." Dervişin sesi kırıldı. Mehmet'i tanıyordum. İyi bir adamdı, saf bir kalbi vardı. Ona rüyamı anlattım. Ve o kabul etti. Ama bir şart koştu. Yusuf'un kalbi durdu. Ne şartı? Oğlunun geleceğini görmek istedi. Ben tekrar rüya gördüm, dua ettim, yalvardım. Ve Allah bana gösterdi. Derviş gözyaşlarını tutamadı artık. Gördüm ki, eğer Mehmet kalırsa, 6 ay içinde sen hastalanacaksın. Tedavisi olmayan bir hastalık. 8 yaşını göremeyeceksin. Yusuf'un dünyası yıkıldı. Ne? Ama eğer o giderse, eğer o bu görevi yerine getirirse, sen yaşayacaksın. Uzun bir hayat süreceksin. Mehmet bir seçimle karşı karşıyaydı. Oğlunun yanında kalmak ve onu kaybetmek ya da gidip yüzlerce hayat kurtarmak ve senin yaşamanı sağlamak. Hayır, Yusuf başını salladı. Bu olamaz. Bu adil değil. Hayat adil değil evladım. Ama babam bir karar verdi. Seni sevdiği için gitti. Senin yaşaman için öldü. Çünkü rüyada bir şey daha gördüm. Mehmet'in bu görevden geri dönemeyeceğini. Ama eğer giderse yüzlerce insan yaşayacak ve sen de onlardan biri olacaksın. Yusuf yere çöktü. Vücudu sarsılıyordu hıçkırıklarla. 15 yıl. 15 yıl onu nefret etti. Ve şimdi öğreniyordu ki, babası onu en derin sevgiyle sevmişti, kendini feda edecek kadar. Yusuf sabaha kadar uyumadı. Tekkenin soğuk taş zemininde oturdu. Kafası karma karışıktı. Derviş ona mektubu vermişti ama Yusuf onu açmaya cesaret edemiyordu. Sararmış zarf elinde duruyordu. Babasının son sözleri içinde saklanıyordu. Ama koruyordu. Korkunun altında öfke vardı. Büyüyen, kontrol edilemeyen bir öfke. Sabah ezanı okunduğunda Yusuf dışarı fırladı. Derviş bahçede duruyordu, dağlara bakıyordu. Yusuf ona doğru yürüdü, adımları öfkeyle doluydu.
Siz, diye bağırdı. Siz onu öldürdünüz. Bir rüya için, kahrolası bir rüya için babamı aldınız. Derviş dönmedi. Sadece sessizce durdu. Evet, dedi sonunda. Ben onu gönderdim ve her gün bunu düşünüyorum. Her gün. Düşünmek yetmez. Yusuf dervişin omzunu çevirdi. Neden başka biri gitmedi? Neden siz gitmediniz? Yaşlı bir dervişsiniz, hayatınızı yaşadınız. Ama babam genç bir adamdı, bir ailesi vardı. Sanıyor musun ben gitmek istemedim? Dervişin sesi ilk kez yükseldi. Sanıyor musun ben teklif etmedim? Ama rüya açıktı Yusuf. Mehmet gitmeliydi. Başka biri değil. Sadece o bu işi başarabilirdi. Ve sadece onun gitmesi senin hayatını kurtarabilirdi. Benim hayatım mı? Yusuf güldü. Acı bir kahkaha. Ne hayat? Babasız büyümek mi? Annemin her gece ağlamasını izlemek mi? Okulda diğer çocukların babalarıyla geldiğini görmek, benim kimim olmadığını bilmek mi? Ama yaşadın. Derviş Yusuf'un kollarını tuttu. 8 yaşında ölmedin. Üniversiteye gittin. Bir geleceğin var. Mehmet bunu istedi. Senin acı çekmenle erken ölmen arasında seçim yapmak zorunda kaldı. Ve acı çekmeyi seçti. Hem senin hem de kendi adına. Yusuf kendini kurtardı. Ama tercih benim olmalıydı. Bana sorması gerekirdi. 5 yaşındaydın. Sonra, daha sonra, bir mektup bırakabilirdi, bir mesaj, bir şey. Derviş cebinden zarfı çıkardı. Bıraktı. İşte burada. 15 yıldır onu taşıyorum, doğru zamanı bekliyorum. Şimdi zamanı geldi. Yusuf zarfa baktı. Elleri titriyordu. Okumak istemiyorum. Neden? Çünkü eğer okursam, ona olan öfkemi kaybederim. Ve öfke benim tek sahip olduğum şey. Onu bırakırsam, geriye ne kalır? Sevgi kalır, dedi derviş yumuşakça. Babanın senin için duyduğu sevgi ve belki de bağışlama. Yusuf zarfı aldı, ağır bir taş gibi hissettiriyordu. Yavaşça açtı. İçinde 2 sayfa vardı, eski mürekkeple yazılmış. Babasının el yazısı, düzensiz ama samimi. Okumaya başladı ve gözyaşları kağıdın üzerine damladı. Oğlum Yusuf, eğer bunu okuyorsan, ben artık bu dünyada değilim. Biliyorum bana çok kızacaksın, belki nefret edeceksin, hakkın var. Bir baba oğlunu bırakmamalı. Ama ben seni bırakmadım, seni kurtardım. Derviş Süleyman sana her şeyi anlattı mı? Nasıl hastalanacağını, nasıl seni kaybedeceğimi gördüğümü. O gece seni uyurken izledim, saçlarını okşadım, ninnini söyledim. Ve bildim ki seni bir daha göremeyeceğim. Ama aynı zamanda bildim ki gidersem sen yaşayacaksın. Ve bu seçim hiç seçim değildi. Bir baba için oğlunun hayatından değerli bir şey yok. Ben gittim çünkü kalırsam seni kaybederdim. Gittim çünkü seviyordum. Her gün seni düşüneceğim. Her okul, her kuyu, her köy, hepsi senin için. Sen için yaşayacaklar kurtarıyorum. Sen için duvarlar örüyorum.
Sen için dua ediyorum. Beni affetmeni istemiyorum çünkü yapacak bir şey yok bağışlanacak. Sadece bir şey istiyorum. Yaşa. Uzun yaşa, mutlu ol, sev, benim yapamadığım her şeyi yap. Ben hep seninle olacağım. Her nefeste, her duada. Seni seviyorum oğlum. Sonsuza kadar. Baban, Mehmet. Yusuf yere çöktü. Mektup elinde kırışmıştı. Bağırdı, bütün acısını dışarı çıkardı. 15 yıllık öfke, 15 yıllık yalnızlık, 15 yıllık yanlış anlamalar, hepsi dökülüyordu. Derviş Süleyman yanına geldi ve onu sarıp kucakladı, tıpkı bir babanın yapacağı gibi. Ve Yusuf bıraktı kendini, ilk kez birinin kollarında ağladı. Yusuf Konya'ya döndüğünde farklı bir insandı. Yüzü aynıydı ama gözleri değişmişti. 15 yıllık karanlık yerini başka bir şeye bırakmıştı. Hüzün ve minnettarlığın garip karışımına. Annesini bulduğunda Ayşe bahçede oturmuş örgü örüyordu. Yusuf'u görünce eli durdu. "Anne," dedi Yusuf yanına oturarak. "Her şeyi öğrendim." Ayşe örgüyü bıraktı. "Ve şimdi ne hissediyorsun?" "Bilmiyorum." Yusuf gökyüzüne baktı. Bulutlar yavaşça hareket ediyordu. "Ona kızgınım çünkü gitti. Ona minnettarım çünkü beni kurtardı. Kendime kızgınım çünkü onu anlamak için bu kadar uzun süre bekledim. Ve sana kızgınım." Durdu. "Bana mı?" Ayşe oğluna döndü. "Bana neden söylemedin? Biliyordun değil mi? Babamın neden gittiğini biliyordun." Ayşe gözyaşlarını tutmadı. "Biliyordum. Ama sana nasıl söyleyecektim? 5 yaşındaki bir çocuğa nasıl açıklayacaktım? Baban seni sevdiği için gitti mi diyecektim. Anlamazdın. Ben bile tam anlamadım yıllarca. Mehmet'e kızıyordum, Allah'a kızıyordum, kendime kızıyordum. Ama zamanla anladım, o en zor seçimi yaptı ve ben onu onurlandırmalıydım." "Nasıl onurlandırdın?" "Seni yetiştirerek, seni iyi bir insan yaparak, onun karakterini sende yaşatarak." Ayşe Yusuf'un elini tuttu. "Sen babanın en büyük eserisin, Yusuf. Bütün o okullar, kuyular, köyler, hepsi önemli. Ama sen en önemlisi. Sen onun mirasısın." Yusuf annesine sarıldı. Kaç yıl olmuştu böyle sarıldıklarına? Belki hiç. Belki ilk kez gerçekten birbirlerini anlıyorlardı. Ertesi hafta Yusuf Derviş Süleyman'ı tekrar buldu. Yaşlı adam Mevlana Müzesi'nin bahçesinde oturuyordu. Güvercinleri besliyordu. Yusuf yanına oturdu. "Ne yapacaksın şimdi?" diye sordu derviş. "Bilmiyorum," dedi Yusuf. "Mühendislik okuyorum. İyi bir iş bulacağım, para kazanacağım, normal bir hayat yaşayacağım. Bu babanın senin için istediği miydi?" Yusuf durdu. "Ne demek istiyorsun?" Derviş cebinden başka bir kağıt çıkardı. Mektubun ikinci kısmı vardı. Onu vermek için uygun zamanı bekliyordum. Kağıdı Yusuf'a uzattı. Yusuf açtı ve okudu. "Oğlum, eğer bu satırları okuyorsan, demek ki gerçeği öğrendin. Şimdi sana bir şey daha söylemeliyim.
Ben gittiğim yerlerin bir haritasını bıraktım. Gidilmesi gereken daha çok yer var, yapılması gereken daha çok iş var. Benim bitiremediğim işi sen bitirebilirsin. Ama sadece istersen. Seni zorlama yok, kendi yolunu seç. Ama bil ki, en büyük mutluluk başkaları için yaşamaktır. Harita dedenden kalacak, o bilir. Yusuf kalbi hızla atarak eve koştu. Annesine sordu, dedesinin eşyalarını karıştırdı ve buldu, eski bir harita, üzerinde işaretlemeler, notlar, adresler. Bazı yerlere babası gitmişti, bazıları hala bekliyordu. O gece Yusuf uyuyamadı. Haritaya baktı, her işareti inceledi ve bir karar verdi. Mühendislik bilgisini kullanacaktı. Ama ofiste değil, köylerde. Şehirlerde değil, unutulmuş yerlerde. Babasının yolunda devam edecekti. Ertesi ay, Yusuf ilk köyüne gitti. Küçük bir yer, dağların arasında, elektriği yoktu. Ama Yusuf planlar çizdi, hesaplar yaptı, insanlarla konuştu ve 3 ay sonra o köyün ışıkları yandı. Çocuklar ilk kez gece ders çalışabildi. Yaşlılar birbirlerinin yüzünü karanlıkta görebilir oldu. Her işi bitirdiğinde Yusuf babasının adına bir levha asıyordu. Mehmet'in hatırasına, oğlu için yaşayan adam. Ve her levha asıldığında Yusuf babasıyla biraz daha yakınlaştığını hissediyordu. Yıllar sonra Yusuf yaşlı bir adam olduğunda kendi oğlu ona sordu. "Baba, dedem nasıl bir adamdı?" Yusuf gülümsedi, gözleri doldu. "Baban büyük baban," dedi. "Şimdiye kadar tanıdığım en cesur adamdı. Beni hiç terk etmedi. Sadece beni sevmek için farklı bir yol seçti." Ve oğluna sarıldı, sıkıca, asla bırakmayacakmış gibi. Çünkü artık biliyordu, bazen en büyük sevgi, en zor fedakarlıktır.